Maraş 24. 25, 26, 25, 26.
Kaç tane?
Ali Temelik.
Kaç tane dayı?
Canlı mı?
Ben şimdi tarım için. Ali be.
Ben belki de oğlum.
He Kadir.
Üzerine işte artık yükle kendini.
Allah razı olsun. Hani kıyafetler tuttu bilmem ne.
Topları göstermiyor. Sadece maskemiz yeterli, kapatın yeterli.
Kahramanmaraş'ta salça telaşımız başladı. Kendi bahçemizde, tarlamızda yetiştirdiğimiz biberlerimizi, kendi ürettiğimiz salçalarımızı satışa hazırlıyoruz.
Burası Arslan Bey çiftliği, Kuvayi Milliye'nin çiftliği. Biz burada emekçiyiz. Emek edenin emeği yerde kalmaz. Tabii ki şu andan itibaren kendimiz yetiştirdiğimiz salçalı Gaziantep'e, Kahramanmaraş'a salçalı olarak gönderiyoruz. Biberimiz güzel, hasatımız güzel, hormon kullanmıyoruz.
Salça yapmak için önce biberlerimizi tarlalarımızdan kendimiz topluyoruz. Elimizde hijyenik bir şekilde ayıtlıyoruz, temizliyoruz. Kendi yiyeceğimiz şekilde müşterilerimize dışarılara da yönlendiriyoruz. O şekilde salça yapmaya başlıyoruz. Temizledikten sonra makinalara gönderip çektiriyoruz kendisini. Çektirdiğimiz salçaları damda 3-5 gün kurumaya bırakıyoruz. Kuruttuktan sonra salçalarımızı güzel bir şekilde debbelerine koyup evlerimizde yemeğe hazır hale getiriyoruz.
Kalite, kalite, kalite.
Salça sezonu olduğu için halkımızda bir salçalık biber telaşı başlamıştır. Herkes onu temin edebilmek için buraya geliyorlar.